Bugün sizlerle beraber video çekeceğiz. Birkaç gün önce video hiç atmıyordum. Bugün çünkü ödevlerime çalışıyordum. Ben de şey yaptım. Yeni seriye başlayalım dedim artık. Seri. Burada arkadaşlar ekran düz olamaz. Ekran böyle oynayamayacağız. Hep yan oynayacağız. Şimdi ben bu oyunu biraz geliştim. Bir iki gün falan oynamıştım. Öyle hücre olarak başladık. Balık olduk. Sonra ben şey olmuştum. Kaplumbağa, kurbağa. Kurbağadan sonra timsah ve dinozor. Bakın ve birleştirme yeni dinozorumuza geçtik. Acaba bu ne yiyormuş? Önceki böğürtlen yiyordu. Bu da böğürtlen yiyor ama daha minik görüyor. Çünkü bu büyüdü. Sandık bak, diğerinde hiç sandık falan gelmiyordu arkadaşlar. Neden mi? Çünkü o ilkti. Bakın mesela bu 2 veriyor. Arkadaşlar burada abone like atarsınız çok sevinirim. Arkadaşlar burada benim çok çok güzel çok kötü haberim var. Kendi işeceğimi yapamayacağım. <laughs> Ama arkadaşlar biz bu kanalı büyüteceğiz. Bu kanalı bir arkadaşlar biz bu kanalı bir 1000 abone yapacağız. İş bitti. Hayır arkadaşlar, interneti kapatamam. Çünkü şu an video çekiyorum. Arkadaşlar burada size bir şey göstereceğim. Google'a girince bir şey yazınca bakın ne olacak bakın. Bakın buraya yazıyorsunuz ki buraya Ronaldo futbol kartı yazıyor bak, onu yazıyorsunuz. Burada geriye gidiyorsunuz bakın. Stadyum 94 kartları yazıyor. Burada kartlar var ya bakın. Burada hiç fark etmediğiniz bir şey var. Bakın. Burada. Burada kartlar var ama bunlar başka bir kart yani. Büyütemiyoruz mu? Bakın. Daha değişik kartlar benziyor. Arkadaşlar burada. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız söyleyeyim mi?
Bakın arkadaşlar, burada oyunumuzun amacı şu an kaç TL alacağız? 1 T para aldık. Güzel. 10 T paramız oldu. Şimdi arkadaşlar siz bunu bir izleyeceksiniz. Sonra aklınız yerinizden oynayacak. Sandık. Bakın hepsini böyle, bunu da böyle, bunu da böyle, bunu da böyle birleştiriyorsunuz. Bu, bu, bu. Yapıyorsunuz sonra böyle, sonra böyle. Bu niye mavi oluyor? Bunu bekleyeceğiz dermişim. Bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle. Bunu da böyle, bunu da böyle. Az kaldı. Dayan çocuk. Daha turuncu var değil mi? İlla turuncu olmacım, olmacım. Vah. Şimdi böğürtlen yiyeceğiz. Bird, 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 böğürtlen, lan, böğürtlen. Nam nam nam. Mantar aşkına. Orada mantar var. Sandık almayacağım. Nam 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 nam. Bap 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 bap. Arkadaşlar burada 20 abone olmaya az kaldık. 20 abone olursa ne yapacağız söyleyeyim mi? Bunu görünce delireceksiniz. Gözünüz 20 abone olunca ilk şeyimi yapacağım. 20 abone olunca Brawl Stars videolarını geri başlayacağım. Yeni Brawl Stars hesabı başlayacağım buradan. Çünkü Brawl Stars silip 20 abone olalım. Eski Brawl Stars videolarımız geri dönecek lan. İstanbul Guys atabilirim. Ve ben onu silmiştim İstanbul Guys. Hatırlamıyorum. Rıfkı konuşma şimdi, odaklan ve bunları topla. Arkadaşlar 20 abone cidden arkadaşlar burada videomu izlemeseniz de bir tanecik like atın, çıkın. Bir de abone olun izlemeseniz de. 20 abone olmaya çok yaklaştık. İnşallah olur. Abone like atanların bilgisayarı, yeni telefonları, yeni laptopları, yeni televizyonları olsun, amin. No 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 no. Bir T paramızı alıyoruz. Su. Yeni sandığımızı açıyoruz. Bap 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 2T bunu veririz. 20 QA istiyor. 20 QA. Ve yeni dinozorumuz hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Top sesi geldi lan. Kiminse o top, onu geberteceğim. Kimin o top? Tamam arkadaşlar, biz baktık. Top oynayan yokmuş. Biz de öyle duymuşuz. <gasps> O sandığı yemeyeceğim. O sandığı da yemeyeceğim be. Yedim be. Bakın bir kalbim geldi. Bu kalp ne işe yarıyor? Bakın bir dokunuş ağacı sallandırıyorum. Ne? Allah'ım. Ben böyle bir şey görmedim. O kadar şey yiyoruz, bir de en baştan başlıyor. Ona bizim canımızı azaltıyor. He, şimdi anlamadım ben. O bitki bir daha yemeği toz yem. Nom nom nom. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Bıcı bıcı yapayım daline, mis gibi kokayım daline. Nom. Arkadaşlar burada ben çok mutluyum bugünlerde. Çünkü 16 aboneyiz. Arkadaşlar sizi bir ifşalayalım mı? Mehmet kaç harfli? 6. 6 kere arkadaşlar bu ses geliyorsa milkshake'tir. Yani milkshake yani böyle karıştırıyor işte ondan işte. 6 6 artı 10. 16. 16 hangi plaka? Bursa. Bursa kaç harfli? 5. 5 kere 5 25. O zaman bu videonun yorumları açık olursa evlerinin 25 no olanlar yorum yazsın. Yani evleri 25 no olsa yorumlarına yazsın. Eğer bu videonun yorumu kapalıysa diğer videonun yorumuna. Eğer o kapalıysa diğerine. Yorumlarda tartışalım. Bay bay, şaka şaka. Nasıl o kadar kısa video çekmem. Nom nom nom.
Hayır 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 hayır. La, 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 la. Son bir tane, onu da sandıkla bitirmem. Bunu da bitiririm. Eşhedü en la ilahe illallah. Arkadaşlar burada bir şey diyeceğim. Benim bu nereye attı lan? Pokemon. Ne yapayım? Bu oyunu oynardım eskiden. Arkadaşlar burada çok üzücü bir haber oldu. Neymiş söyleyeyim arkadaşlar. Bir tane üzücü haber var. Bir tane de güzel bir şey. Bakın arkadaşlar bunu deyince çok güzel. Güzelden mi kötüden başlayalım. Burada Blue kanalında takip etmeyi unutmayın. Blue. Bu B L bak B L E bak bu B B L E Blue Bu B U L E Blue yazın. Neyse, ücretsiz haberden başlıyorum. Bir günde iki tane video falan atamayacağım. Bir günde bir video. İyi haberde videolarımız kısa olsa da eğlendirici videolar çekeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Beni izleyin. Bay bay.